Olamaz. Çok sıcak oldu. Lav yükseliyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Sıkı tutunuz, bu iş bende. Görüşürüz fakir.
Hayır. Ne yaptın Kerem komiser? Fakir niye aşağı attın?
Çünkü o badigart değil, biz senin bodyguardınız.
Biz bodyguardız.
İyi tamam ay. Dur tutundum. Hah, blok geldi. Çabuk yana koyun. Durun ben de şu tarafa koyacağım bir tane blok. Tamamdır. Şimdi büyütebiliriz. Yalnız lav yükseliyor. İlk önce yukarıya blok çıkartmamız gerek.
Evet, ben şimdi gelen bloklarla yukarıya doğru merdiven yapacağım.
Onu bana bırakın.
Tamamdır, sen de o Buğra.
Tamam ben şu koyunu tutayım da koyun eti lazım olur. Karnım acıktı bayağı. Ne yapacağız, ne yapacağız? Hiçbir yer yok. Her taraf lav gördüğünüz üzere ve gideceğimiz hiçbir yer yok. Bari su olsaydı da yüze yüze bir yere gitmeye çalışırdık. Ama yok, sıcaktan ölüp gideceğiz şimdi.
Soru yok Bercacığım, biz seni koruruz hayatım.
Tamam tamam, sorun yok. Şu koyunu şuraya koyayım, ben de size yardım edeyim. Şunları bloğa çevirelim. Bunu da çevir bakalım. Tamam, 8 tane bloğumuz oldu. Bundan biraz eksik. Bundan biraz daha fazla olursa birleştirir blok çıkarırız. Al bakalım Kerem komiser ya da Buğra. Size vereyim blokları, nasıl bir şey yapacaksanız yapın.
Kerem komisere ver, o bana verecek.
Evet, bana verin blokları. Buğra sana geldi, onları bana ver birazdan. Bana lazım o bloklar.
Tamam.
Tamam tamam, ben birazcık şuradan blok kırayım. Heh, verdi. Al bakalım Kerem komiser.
Tamamdır, aldım. Şimdi ben buraya çok güzel bir yer yapacağım. Soru yok, merdiven yaptım. Bir sürü merdivenimiz var artık. Al bakalım Buğra.
Aa süper. Durun ben merdivenleri koyarım. Şöyle şuradan hemen yukarıya doğru merdivenleri koyayım. Hatta şuradan bir tane kırayım. Yukarıya koyalım onu da. Hop şöyle çıkalım. Aslında bir blok aralıklarla merdiveni koysak yine tırmanabiliriz. Öyle bir şey yapabilirim. Daha iyi olur.
Evet, sen çok zekisin Bercacığım. Hadi bakalım öyle yap.
Tamam olur inşallah. Ama blokları niye kırdınız? Eyvah. Hii, olamaz. Koyun yanıyor. Koyun beni de yaktı.
Of, al bakalım koyun sana.
Hayır. Acıkmıştım.
Koyunun etlerini çıkarttım, al işte burada.
Ya çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Şöyle yiyeyim birazcık. Oo, karnım nasıl acıkmış ya. Aç kalmışım.
Evet, biz de çok acıktık. Aa, hayır olamaz.
Kerem komiser tutun bana, tutun. Heh, yanmadı. Gel gel gel. Oh be, öleceksin sandım.
Yok yok, sorun yok. Biz bodyguardız, öyle hemen ölmeyiz. Ben ateşe dayanıklı insanım.
Vay çok havalı. Gerçi senin kaslarını görmüşüm, doğrudur. Bodyguard olabilirsin yani. O konuda doğru söylüyor olabilirsin. Ben şuraya blokları, merdivenleri koyayım. Artık yukarıya doğru tırmanabiliriz. Şöyle bir blok aralıklarla koyacağım. Tamam. Burada bitiyor. Bu yukarıya nasıl çıktı be? Manyak mıdır nedir? Yukarıya evi nasıl yaptı? Eyvah, şöyle yavaş yavaş ineceğim. Kazma varsa aslında ben burada birazcık blok kasılabilirim.
Evet, ben de olması gerek. Dur sana kazmayı vereyim.
Tamam süper. Ben birazcık buradan blok kasayım da en azından bir işe yaramış olayım. Zaten ev yapamıyorum doğru düzgün. Hah, teşekkür ederim Kerem komiser. Bakayım. Ha, balta da verdi. Oo, bunları ne ara yaptı? Bunlar erkek olduğu için hıp hızlı geliştiriyorlar kendilerini. Bir de bana bakın ya. Nasıl yavaş yapıyorum. Neyse sorun yok. Arkadaşlar bu arada geçmiş olsun mesajlarınızı gördüm. Çok teşekkür ederim. Çok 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 sağ olun. İyi ki varsınız. Çok mutlu oldum. Herkes geçmiş olsun yazmış. Sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum. Bir de bütün yorumları beğeniyorum. Geçmiş olsun yorumların hepsini beğendim. Like attım.
Hadi
Videoya devam edelim. Şöyle şurayı kır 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 kır. Bu ne be? Kabak çıktı. Şu kabağı da alalım. Bu blok oluyor mu acaba? Bakayım. Ha. Aa, aslında evet olur. Tohum oluyor. Tohum yaptım. Bu tohumlarla sonra oraya bir tane yer yaparız. Oraya çiftlik yaparız. Çiftlik, tarla marla yaparız. Bunları da ekeriz oraya. Çok güzel olur. Hemen blok kasılayım da birazcık. Birazdan lav yükselecek. Van bloğumuz gidecek çünkü. Daha fazla eşya alamayacağız. Çabuk Kerem komiser. Hatta şöyle bir şey yapabilir miyiz? Buraya böyle obsiden gibi bloklarla kapatıp etrafını van bloğumuzu koruyabilir miyiz?
Oo, evet öyle bir şey olabilir. İşte sana çiçek Bercacığım bak.
Ya çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. <laughs> Nasıl mutlu oldum. Buraya böyle etrafı kapasak koruyabilir miyiz?
Evet, benim aklımda iyi bir fikir var. Ben şimdi onu yapacağım.
Tamam ben de o zaman erkek hayranıma gideyim de yardım edeyim. Bakalım o ne yapmış. Koşun koşun koşun. Bu ne be? Vay be. Vay. Oo, bayağı iyi olmuş. Burayı da cam yapmış. Ben de şuraya blok yapayım, yardım edeyim. 4 tane blok çıktı da neyse. Bloğun varsa Buğra bana birazcık verir misin?
Atayım hemen Bercacığım, buyur.
Bende var, bende var, gel Berca.
Tamam tamam Buğra attı, sorun yok. Kerem komiserin de kulakları iyi duyuyor ha. Ta oradan buraya duydu. Şöyle dikkatli dikkatli yapacağım. Korkuyorum çünkü.
Ondan yapma ama evi bozulur.
Tamam onu yapmadım. Say orayı kırayım o zaman. Heh tamamdır. Ben burayı nasıl yapacağım ki? Yükseklik korkum olduğunu da bilmiyor Buğra. Neyse çaktırmayın arkadaşlar. Umarım düşmem. Ay çok korkunç. Ay ay. Yok bir şey yok. Ben şöyle aşağı tarafı şu tarafları yapayım.
İyisin değil mi Bercacığım?
İyi miyim? Hiçbir şey yok. Heh, şuranın devamını getireyim. Oh be, çok korktum aşağı düşeceğim diye. Tamam Buğra'ya çaktırmadım. Buğra yoksa sonra benimle dalga geçer. Şöyle şuraları da kapatalım. Buraları da kapatalım. Hop bir dik. Şöyle yukarıya çıkıp şuraları da kapatacağım. Tamam işte oldu. Vallahi çok güzel oldu. Şimdi şuranın devamını getirelim. Yanlara niye cam yapıyor acaba? Lavı görmek için mi? Buğra bu yanlara neden cam yapıyorsun?
Dışarıdan gelen tehditleri bir de yükselen lavı görmek için. Lav yükseldiğinde camdan biz dışarı görebileceğiz.
Aa, anladım, çok mantıklı.
Ona göre çıkarız.
Tamam tamam süper, çok iyi fikir. Şöyle şuraları da yaptım. Tamam ben etrafını kapattım. Oldu bence. Sence oldu mu? Bence güzel oldu.
Oldu. Bir de çatı yapalım buraya.
Tamam çatıyı da yapalım. Çatıya boyum yetmez ama şöyle hop bir dik, hop bir dik. Hah, Zıplayamadım.
Ben yaparım, sen uğraşma Berca.
Hah, şöyle yaptım. Tamam, çıktım ben. Ay burası çok korkunç. Tam o zaman çatıyı sen yap. Ben de şu tarafa hemen böyle koyunlarımızın falan olacağı bir yer yapayım. Şöyle çatı yok, balkon gibi bir yer yapacağım. Ama sadece koyunlarımız olacak burada. Şöyle şuraya bir yol yapayım. Devamını getirelim. Bakın bence çok güzel olacak. Buraya bütün koyunumuzu, ineğimizi koyarız. Aa bakayım, Kerem komiser yapmış galiba aşağı katı. Bir sürü çimen yapmış oraya. Umarım van bloğumuz gitmez. Yoksa çok az eşyamız kalacak ve açlıktan ölürüz sonrasında. Zaten lav da yükseliyor. Bu odunlar da yanar. Sonra aç kalırız.
Sorun yok be.
Ay ay ay. <laughs> Korktum birazcık ama komik olmuş. Hadi aşağı inelim. Dikkat et Kerem komiser. Şöyle aşağı inip biz birazcık daha Kerem komiserle blok kasalım. Ondan sonra yukarıya geri çıkarız. Tamam, ben şimdi buranın etrafını kapayacağım. Lav yükselirse bize bir şey olmasın. Şöyle şurayı kapat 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 kapat. Heh, şöyle etrafı kapatıp koruyacağım burayı.
Evet evet mantıklı ama lav gelirse yine de yakar burayı.
Olsun, sonuçta birazcık vaktimiz olur. Şöyle şuraları kapattım mı?
Evet evet çok mantıklı. Tamamdır sen yap, ben de arkandan seni koruyorum.
Tamam, oldu gibi bakayım. Oldu gibi işte.
Çok güzel oldu, çok güzel. Bak ben de cam yaptım buralara.
Aa, çok iyi olmuş. Peki bu camlar niye siyah? Dışarıyı pek net göremeyiz ki.
Bunları Buğra yapmış. Isıya dayanıklı cam.
He? Isıya dayanıklı cam mı? Aa, o da ne öyle? Hayatımda ilk defa duyuyorum.
Evet öyle şeyler var. Isıya dayanıklı, kırılmaz cam.
Vay, evimizde öyle yapsaydık ya.
Şimdi Buğra evin dışını bu camla kaplayacak zaten. Evimiz yanmayacak.
Vay be, çok havalıymış. O zaman burayı da koruduk. Tam o zaman gel gel Kerem komiser, ben biliyorum. Bu camdan biraz daha varsa yukarıya doğru kapatalım merdiveni.
Evet evet mantıklı dediğin, bunu düşünememiştim işte. Al bakalım, sen de yardım edersin herhalde.
Evet evet, yardım ederim tabii ki de. Hemen şöyle camları alayım. Tamam, ben şimdi ne yapacağımı biliyorum. Şöyle bir blok bir blok daraltacağım içeriye doğru. Şurayı şöyle daraltalım. Ondan sonra merdivene doğru küçülteceğiz. Zaten az vardır cam bloğumuz. Yukarıya kadar yetmez geniş alırsak. O yüzden şöyle küçülte küçülte merdiveni kapatacağız. Şöyle bakayım, tamam oldu. Şurayı da kapatalım. Hop bir de şuraya, ay az kalsın lava düşüyordum. Şöyle şurayı da kapatalım. Burası niye açık kalmış ki? Burayı da burayı da. Tamam oluyor işte Kerem komiser.
Tamam süper oluyor. İşte çok başarılısın. Bayağı iyi yapıyorsun.
Teşekkür ederim. Sen de bayağı iyi. Ay hayır olamaz. Düştüm. Eyvah nasıl çıkacağım? Eyvah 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 eyvah. Kerem komiser tut beni.
Ah, tamam tuttum seni, sıkı tutun. Hı!
Aa, hala yanıyorum.
Oh, tamam şu anda daha iyiyim.
Tamamdır, ben seni tuttum. Şimdi seni yere koyacağım. Tamam mısın?
Oo, dur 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 dur. Yanıyorum şu anda, dur. Birazcık tamam. O tarafa değil, birazcık ortalara git lütfen.
Tamamdır, birazcık seni ortaya götüreyim. İyi mi, buraya bırakayım mı seni? Bak artık sıcak yok.
Tamam tamam, iyi böyle bırakabilirsin.
Tamam, tutun bakalım, bırakıyorum.
Tamam şu an daha iyiyim Kerem komiser. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek? Sensiz yapamayız biz. Sen olmadan olmaz. Biz senin bodyguardlarınızız. Geri gelecek, seni kurtaracağız işte böyle.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten canım borçluyum sana. 1,5 kalbim kalmış. Umarım ölmem.
Yok yok, ben şimdi buraları kıracağım, yanmasın evin içi. Seni güzel bir şekilde koruyalım.
Vay be, teşekkür ederim. Çok sağ ol gerçekten. Neyse yukarıya çıkalım bakalım. Buğra neler yapmış? Buğra'ya bakalım. Buğra? Ha? Bu da ne böyle? Aa, Buğra buraya bir şey yapmış. Bakayım. Manyak, resim koymuş. Ben bu eve nasıl gireceğim? Hop bir hop. Heh, geçtim. Buğra.
Tada!
<laughs> Bu da ne böyle? Vay be, çok iyi olmuş. Nasıl koydun bunu buraya böyle? Yanında mı taşıyordun?
Ben evet, ben bu resmi de televizyonda hepsini yanımda taşıyorum her şeye rağmen.
Televizyonda mı? Aa, yataklar bile var. Vay be, çok iyi olmuş. Bayağı beğendim. Aslında arkadaşlar bu bir önceki video izlediyseniz Kerem Komiser ve Buğra bana aynı anda evlilik teklifi ediyor. Ama ben yalandan imza attım. İki kişiyle aynı anda evlenilmez ki. <laughs> Çok güzel olmuş değil mi Kerem Komiser? Baksana.
Evet, bayağı iyi olmuş. Vallahi bravo. Evi bayağı güzel yapmış Buğra. Ellerine sağlık Buğra.
Ellerine sağlık Buğra.
Teşekkür ederim Keremciğim. Teşekkürler Berca'cığım. Gel bir öpeyim.
Rica ederiz. <laughs> Teşekkürler.
Ben de öpeyim.
Ben de öptüm size. Arkadaşlar bu eve 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Bence Buğra bayağı iyi ev yapmış. Baksanıza pervanesine kadar koymuş, havalandırması bile var. 10 üzerinden 9 verdim ben. 9,5 hatta 10,5 ama neyse 9,5 vereyim. O buçuğu da şu resimden kırıyorum, çaktırmayın. Sizler de yorumlara yazarsanız Buğra çok mutlu olacaktır. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.
Görüşürüz.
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 <laughs> Bye bye.